Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
E buyurduk zaten Allah Allah. Kele İsmail bizi bekliyor ha.
Hanımım, savaş çıkarmaya gelmedik, barış etmeye geldik. Sakin bir.
İyi tamam.
Güzel kardeşim. Dost Sadık'la yan basmazların Meryem geldi deyiversen.
Tamam, haber edip geliyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Haydi.
Beyim kemik suyu çorbanızı getireyim mi?
Yok şimdi yemeyeceğim, sonra. Yaseminler yedi mi yemeğini?
Hobi odasına sandviç istediler, götürdüm yiyorlar.
He, iyi. Dışarıda yemesin artık. Üşütür.
Tamam efendim.
Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun oğlum ya? Aniden geliyorsun ya. Söyle ne var?
Yan basmazlar gelmiş de siz çağırmışsınız ağam.
Yan basmazlar gelmiş de siz çağırmışsınız ha. Alsana oğlum içeri.
Gelin gelin buyurun.
Sağ olasın.
Efendim hoş gelmişsiniz. Buyurun, buyurun şöyle baş köşeye geçin. Buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk İsmail Bey.
Ey. İyisiniz inşallah.
Sağ olasın İsmail Bey, iyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz?
Allah'a şükür çok iyiyim. Kahveler nasıl olsun?
Biz kahve almazsak.
Hanımım, olur mu öyle şey? Bir acı kahvenin 40 yıl hatırı var derler.
Eyvallah. Eren, Meryem Hanım'a söyle. 3 sade şöyle okkalı kahve. Hadi bakayım. Dur ya dur Eren, bir şey vardı unuttum, kusura bakmayın siz. Geliyorum ha.
Tövbe olsun yarabbim ya.
Ya hanımım, Allah aşkına bırak artık şu gerginliği ya. Bak olacak işi de bozacaksın ha.
Ya tamam ben konuşmayacağım, sen konuşacaksın. Tamam anladım ben onu, anladım.
Eren, Eren gel oğlum gel. Şş, bana bak, şu kamyonet var ya kamyonet. O kamyoneti götür samanlığın orada bir yere sakla, tamam mı? Kimse görmesin. Şimdi Seyfettinler gelecek. Onların göremeyeceği şekilde olsun, tamam mı oğlum? Seyfettinler geldiğinde de hemen gel beni çağır. Özne kullanma, tamam mı yavrum?
Ne kullanayım ağam?
La oğlum sen saf mısın, hasta mısın? Ya özne kullanma, içeriye gir. Geldiler de çık git. Allah Allah.
Emin olur ağam.
Hadi bakayım yürü, çabuk. İyi sakla ha. <laughs> Ya ben bu işlerde çok keyif alıyorum ya. Humor, humor.
Evet. Bunlar bitti. O zaman artık konuşalım babanla.
Gidip deneyelim. Ama Samim bıyığında ekmek kırıntısı var. Çok komik duruyor.
O zaman ben bir ellerimi falan yıkayayım. Bıyık bıyık. Hem babana karşı böyle ayıp olmasın hem de <laughs> yere dökülmesin, değil mi?
Gel Meryem Hanım gel. Ellerine sağlık. Ver bakalım önce yan basmaz Meryem hanımefendiye. Sonra da Sadık dostuma. Evet.
Elinize sağlık.
Sağ olun, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Vallahi ya. Ya ne iyi ettiniz de geldiniz. <laughs> Şimdi siz diyorsunuz ki bu kelle İsmail acaba sütü bize kaçtan toka edecek diye düşünüyorsunuz. Doğru mu?
Yanlış. Aslına bakarsan öyle bir düşüncemiz yok İsmail Bey. Biz seni kalender bildik, mert bildik. Ha belli. Seyfettin'le aranızda bir şeyler olmuş. Lakin Allah var. Kurcalamadık, sorgulamadık. Bizim sana teklifimiz şudur. Biz Seyfettin'in sana borcu karşılık olan inekleri geri alalım, parasını verelim.
Arada Seyfettin'in ettiği kâra göz diktiniz değil mi? He? Ham maddeyi üretip verdiğiniz kâr payını bilançonun soluna atacaksınız. Dönen varlıklara.
Öyle bir niyetimiz yok İsmail Bey. Bak, bu güzel kardeşin sana anlatsın. Olay şöyle olacak. Şimdi biz sana parayı 2 milyon olarak verelim.
He.
Sen de sanki vazgeçmişsin gibi yap Seyfettin'e. Ahır işinden de, ineklerden de. Ha, bu arada ahırı ve inekleri de geri ver Seyfettin'e. Seyfettin bizim arada olduğumuzu bilmesin yalnız. Çünkü Seyfettin kabul etmez, kızar.
He. Şimdi siz 2 milyonu bana vereceksiniz.
Evet.
<laughs> Siz zarar edeceksiniz.
Seyfettin parayı denkleştirince getirip sana parayı verecek zaten İsmail Bey. Sen de bize verirsin. Hem böylelikle kimse zarar etmemiş olur.
Ha, yap bir şey ya. Ha? Yani nasıl olsa 3 günlük dünya değil mi? Ha bugün varız, yarın yoğuz, he mi?
He. Ben bir kahve içimi düşüneyim.
Hah, bir düşün.
Doğru söylüyorsun. 3 günlük dünya. Bugün varız, yarın yokuz.
Ağam ağam. Geldiler geldiler.
Ya bu da <laughs> bir tuhaf ya. Buna böyle zaman zaman geliyorlar, hemen koşuyor geliyor, geldiler diyor. Ondan sonra gidiyor. Ben şuna bir bakayım. Siz kahvelerinizi bir yudumlayın. Geliyorum hemen.
Hadi bol bakalım.
Ne diyorsun hanımım?
Olacak olacak. Olur.
İnşallah.
Olur.
Ya şimdi bir kahve neyin içseydiniz böyle yani ateş alıp gitmeye gelmiş gibi olur mu böyle şey ya?
Olur, olur. Niyetimiz belli bizim. Uzatmaya gerek yok İsmailciğim. Biz parayı denkleştirdik çok şükür. Allah'ım da izin verirse pazartesi getireceğim. Ha bu arada benim sene verdiğim kağıdı da sene zahmet yırt at.
Bu parayı nasıl denkleştirdiniz? Ha, durun ben tahmin edeyim. Siz durun. Siz Mustafa Ali'nin siyoluk parasını bana veriyorsunuz değil mi?
Yani evet de bu sizi ilgilendirir mi ki? Ha.
İlgilendirir. Nedenle gelmeden önce gerçekten sizi çok takdir ediyorum. Vallahi size gıpta ettim. Helal olsun. Evet, şimdi gelelim nedenine. Mustafa Ali abisine siyoluk parasını, yani bir yıllık siyoluk parasını, maaşını veriyor. Peki bu parayı kim verdi ona? Ben verdim. Doğru mu? Peki bu Mustafa Ali bana kaç ay çalıştı? Daha yeni. Doğru mu? Doğru. Yarın öbür gün çeker giderse bu adam, ben paramı kimden alacağım? He? Siz benim paramla bana olan borcunuzu ödüyorsunuz. Doğru mu? Yok öyle şey. Buna kimse razı olmaz. Yemezler kardeş.
Ya bak şimdi İsmailciğim, bu para canlı diye. Yoksa ben 2 milyonu tarla, arsa, bağ, bahçe satıp...
Yo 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 dur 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 dur. Öyle bağını, bahçeni, tarlanı, sapanını, mapanı satma. Ben çünkü kararımı verdim. Kardeş, ben artık sütçülük yapacağım. İnekleri sağacağım.
Hı?
Evet, ne kadar süt sağacağım, ne kadar vereceğim, kaç kilo vereceğim günlük, işte ne kadar para alacağım. Hepsini konuştum, anlaştım müşterimle. Hepsi tamamlandı. Hepsi hazır.
Bir dakika, bir dakika. Kimmiş bu müşteri?
Gelin görün, içerideler. Bende yalan yok.
Bu ne surat ya?
Ne kadar vakit, o kadar nakit. Buyurun. <laughs>
Bro, kesin Meryem.
Meryem.
Dünyada olmaz ya, imkanı yok.
Gör bak, kesin.
Allah Allah.
Buyurun.
Geldik geldik.
Kesin. Hadi.
Tövbe tövbe.
Geç.
Yürü olur mu şey?
Buyurun bakalım, buyurun, buyurun, buyurun.
Ah, buyur. Hani imkanı yoktu bro?